Hocam hoş geldiniz. Beklettik, kusura bakmayın. Ön izlemeden gördüm çünkü e, hazırlık yapıyordunuz. Arkada da e, yıllık program var, görüyorum. Büyük bir e, heyecanla maçları bekliyorsunuz.
Evet, evet.
E, öncelikle hayırlı uğurlu olsun ve e, çok da iyi bir grafik ortaya koydunuz.
Teşekkürler.
Geri dönüşlere de imza attınız.
Ee,
Genel bir yorum alarak başlayalım.
Hünkar merhaba, Tarık, Erhan merhaba.
Merhaba hocam, hoş geldiniz.
İyi yayınlar diliyorum.
İyi yayınlar.
Ya ilk, ilk önce şuna değinim tabii ki dün Bitlis'teki e, helikopter kazasında e, şehitlerimiz var. Hepimizin başı sağ olsun. Özelinde de ailelerine başsağlığı, e, sabır diliyorum. İnşallah bu e, son üzülmemiz olur e, bu noktada. E, gelince Konyaspor'a, e, evet, e, yani gelen dört maçımız oldu. Bir de e, Beşiktaş e, kupa maçı oynadık e, arada. Yani beş tane resmi maç yaptık. E, burada çok yoğun bir fikstürle e, başladık e, Hünkar. E, burada oyunculara ilk dokunduğumuz şey oyuncular adına e, bir e, özgüven, e, bir e, tekrar e, kendi potansiyellerini ortaya koymada e, cesaret noktasıydı. Çünkü biliyorsunuz ki e, takımlar e, kötü periyotlar, işte dört maçlık, beş maçlık, altı maçlık kötü periyotlar yaşadıkları zamanlarda e, e, futbol e, eksiklerinin dışında ayrıca bir e, özgüven eksikliği, sorumluluk almama, risk almama gibi e, faktörler e, takımları o e, buhranlı süreçten e, çıkmasına izin vermiyor. İlk önce bunlara dokunduk ve e, genel manada e, bu noktada istediklerimizi aldık. Ama dört maçın sonucunda e, doğru yaptığımız şeyler var. E, mücadele anlamında, takım birlikteliği anlamında e, yol aldığımızı düşünüyorum. E, tekrar bir kenetlenmenin oluştuğunu düşünüyorum. Ama e, özellikle e, hücumsal anlamda e, daha çalışmamız gereken ayrıntılar, e, çeşitlendirmemiz gereken üçüncü bölge girişimleri var. E, bunları hem oyuncularla konuşup hem de gerekli antrenmanları şu aşamada yapıyoruz.
Tarık Üstün'ün sorusu var. Evet. Erhan Seven'in de sorusu olacak.
Tabii tabii. Hocam buyur.
Tabii hocayı yakalamışken e, benim üç tane sorum var hocam. Şu anda aklıma gelen, yavaş yavaş sorayım.
Buyurun, buyurun.
<laughs> Yavaş yavaş sorayım.
Tamam peki.
Bir tanesi e, bir tanesi Fenerbahçe maçıyla alakalı.
Tamam, tamam.
Onu en, en sona bırakıyorum. İki oyuncu özelinde soru sormak istiyorum size. Bunlardan bir tanesi Çikalleşi. Sizden önce çok fazla e, faydalı alınamayan oyunculardan bir tanesiydi ama sizle beraber oyuncu da başka bir yere geldi.
Evet.
Yani hem değişik mevkilerde oynaması, hem arzulu isteği, aynı zamanda skora da katkı vermesi. Bir Çikalleşi'ye dokunuşunuzla alakalı bunu öğrenmek istiyorum. İkincisi de e, hepimiz biliyoruz ki Türkiye'de sol ayaklı stoper pek fazla yok. Ve topu oyuna sokan stoper tarzı da çok yok. Sizde Abdülkerim var ve Abdülkerim'i de bazı takımların istediğini ben biliyorum. Orada beraber antrenman yapıyorsunuz, maçlara çıktınız. Büyük takımda oynayabilecek kapasitesi var mı sizce? Bu iki oyuncuyu değerlendirmenizi istiyorum. Sonra Fenerbahçe ile alakalı bir soru soracağım.
Şimdi e, Sokol'la alakalı, Çikaleşi ile alakalı e, tabii her antrenörün kendine göre e, bazı mevkilerdeki oyuncu özellikleri, e, tercihleri değişebiliyor. Ama benim e, forvet noktasında e, görev verdiğim oyuncudan tabii ki skor önemli, tabii ki skora katkı önemli, e, tabii ki e, adam eksiltme önemli ama olmazsa olmazım e, bir şey vardır ki o da e, takım savunmasına mutlak katkıda bulunması, öndeki baskıda mutlaka rol alması, kendisine atılan çok sağlıklı olmayan topları bile sonuna kadar kovalaması ve sahada takımı adına her şeyini vermesi. E, bunun yanında tabii ki e, gol kaydı olursa zaten bu da e, ekstrası olmuş oluyor. Görevini de yapmış oluyor bu arada. Onun için Sokol'da ilk bölüm itibariyle söyleyebilirim. Bazen sol kanat, bazen sağ kanat, bazen forvette değerlendirdiğim bir oyuncu oldu Sokol. Ve ilk önce şunu söylemeliyim. E, takım için yüzde yüzünü e, veren bir oyuncu. E, bunun yanında e, birlikteliğimiz süresince e, efektif anlamda da e, ondan yararlandık. E, bu da e, benim ona olan, sadece ona değil bütün takıma ama şu anda e, onu daha çok tercih ediyorum. O da e, bunu hissettiği andan itibaren özgüven olarak e, olması gereken bir forvette olması gereken noktaya e, geldi ve şu anda e, Sokol'dan e, son derece memnunum. E, Abdülkerim'e geldiğiniz zaman evet hem yerli hem yaş olarak e, ideal bir yaşta e, hem de e, sol stoper mevkisinde oynayan bir oyuncu. E, Abdülkerim'in birçok özelliğini siz görüyorsunuz. Hızını, gücünü, kuvvetini, ikili mücadele başarısını, e, kısa mesafeli oyun kuruşlarını, hatta e, yetmiş seksen metrelik paslarla da kontra e, topları Abdülkerim'in gerçekten çok değerli. Ama bunun yanında bir teknik adam olarak e, benim için e, daha önemli bir yönü ön plana çıkıyor. E, son derece algısı açık bir oyuncu, gelişimi açık bir oyuncu. E, benim oyun stilim budur, bunu oynarımdan ziyade e, hocasının ona vereceği direktiflerle e, gelişimine devam etmek isteyen bir oyuncu. E, ben e, şu anda Konyaspor'da daha da üstüne koyarak oynamasını istiyorum. Ve bilmiyorum e, takımları, e, gidebileceği takımları ama e, Türk futboluna e, en üst düzeyde, milli takım düzeyinde e, bu temposuyla e, faydalı olabilecek bir oyuncu e, rotasını onda görüyorum.
Ya bir de şeyle alakalı hocam, planınızı açıklayın demiyorum tabii ama Fenerbahçe maçıyla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Hepimiz görüyoruz ki Fenerbahçe takımı çok kapanan takımlara karşı e, açamayıp arkada da pozisyon veren takım. Yani arkaya çok, sırta çok koşu yapan oyuncunuz varsa bir şekilde başarılı oluyorsunuz. En yakın örneği işte Antalyaspor maçında gördük. Çok fazla pozisyon buldular. İşte Hamilton'la, Freddy'yle, e, Gökdeniz'de çok pozisyon buldular. Şimdi sizin takımınızda Konyaspor'da genellikle arkaya çok koşu yapan oyuncu tipi yok. Belki Sekidiga'yı söyleyebiliriz. Genellikle ayağına top isteyen oyuncular. Milosevic olsun, diğer oyuncular olsun. Bu bir sıkıntı yaratır mı oyun planınızda? Yani ya da bu tarzda bir oyuncunuz, bir, birkaç oyuncunuz olsaydı Ve mesela bunu Daci yapabilir mi? Mia yapabilir mi? Sanki plan ona doğru gidiyor gibi Fenerbahçe maçında. Ne dersiniz?
Evet evet yani zaten sadece Fenerbahçe değil, e, defans arkasına koşu yapabilen, güçlü koşu yapabilen oyuncular günümüz futbolunca çok değerli. E, biz e, bazı oyuncularımız var, sadece aslında Jese ile alakalı e, sınırlı değil bu e, opsiyonumuz ama e, bazı oyuncularımız istediğimiz ritimde e, şu anda değil. E, onları da mutlaka kazanacağız. Ama e, şöyle de bir handikapı var Tarık bunun. E, yani Fenerbahçe gibi bireysel özelliği e, e, pozitif, kalitesi yüksek oyuncularla dolu olan bir takımı uzun süre e, kendi belki yarı alanının ortasından daha geride karşıladığınız zaman e, belki Fenerbahçe istediği oyunu oynamasa bile e, bir bireysel yetenekle de e, sonuca gidebilme tehlikesi olan bir takım. E, tabii ki Fenerbahçe'de top e, dönem dönem olacaktır. Biz tabii ki e, topun arkasında kaldığımız dönemler mutlaka olacaktır ama biz bunu bir maç boyu e, sürdürmek niyetinde değiliz. E, biz de çıkacağız. E, kendi oyun felsefemizi e, Fenerbahçe'ye sonuna kadar saygı duyarak e, ortaya koyacağız. E, çünkü e, oyunculara bir oyun felsefesi e, aşılamaya çalışıyorum ilk etapta. Ya Fenerbahçe maçı var, bunu oynamayalım e, arkadaşlar, boş verin, bırakalım onlar oynasın gibi bir duruma da hepten gelmek istemiyorum ama şunu tabii ki unutmuyorum. E, oyunun iki yönü var, defans ve ofans olmak üzere. Biz defansta Fenerbahçe'nin tehlikeli oyuncularına karşı koyma adına sonuna kadar özveriyle mücadele etmeyi düşünüyoruz. Ama top bize geldiği zaman da ofansta da gerekli cesareti, e, gerekli girişim zenginliğini e, sahada Konyaspor adına göstermek istiyoruz.
Hocam son bir soru Erhan Müdürüme vermeden önce. Yine bir oyuncu üstünden bir soru sormak istiyorum.
Tamam.
Bazı oyuncular vardır ki e, ya çok oyuncu dersiniz. Mesela Milosevic sizde bakıyorum sağ ayağı var, sol ayağı var, dribbling kabiliyeti var. Topu ayağına aldığı zaman e, ya çok iyi oyuncu diyor, dedirttiriyor size. Ama skora gerektiği kadar katkıda bulunuyor mu? O konuda memnun musunuz Milosevic'ten?
Yani şöyle bakıyorum Tarık ben olaya. Mesela e, bir oyuncunun skora asist ve gol olarak katkıda bulunması son derece önemli. Ama bakış açısı şu olmalı. E, asistleri yapıyor ama gole mi dönüşmüyor? Ya da gol girişimlerini yapıyor ama bir şekilde e, sonuç alamıyor mu? Ya da üçüncü bölge girişimleri çok az, zaten bu asist ve gol sayısının bu oyun tarzıyla ileri gitmesi mümkün değil mi? Ama e, Milosevic'te gördüğüm rakip ceza sahası e, civarlarını son derece zorlayan, orada e, özgüvenli bir oyuncu. E, tabii ki Milosevic'in e, bu seneki özellikle e, skorları, istatistikleri iyi değil. Ama ben Milosevic'te e, bunu sağlayabilecek potansiyel görüyorum bugüne kadar e, gelmese bile. E, onun için e, Milosevic'e güvenmeye devam edeceğiz. E, tabii ki ondan e, üçüncü bölgede gol girişimlerinde e, daha cesur olmasını isteyeceğiz.
Teşekkürler hocam. Sağ olun.
Erhan Seven'in de bir sorusu var.
Rica ederim.
İlhan Hocam, e, tekrar hayırlı uğurlu olsun. Yani sizin adınıza e, çok sevindim. Yani biz sizi, e, sizle diyalogumuz e, birincilikten hatta ikincilikten bu yana da e, çok da güzel var.
Teşekkür ederim.
Zaman zaman kesintiye uğrasa da e, size karşı olan e, pozitif ayrımcılığımı her ortamda yapmaya da gayret ediyorum. Ve e, geçen yayınlarda da e, söylemiştim.
Teşekkürler.
Yani önümüzdeki on beş yirmi yıla Türk futbol adına damga vuracak bir teknik adam diyerek de sizi o şekilde tam, tanımlamıştım. Onun da devamını geleceğini de düşünüyorum. O açıdan da hem tebriklerimi e, iletmek istiyorum hem de başarılar diliyorum. Hocam e, şimdi e, Tarık Hocam, <laughs> Tarık Hocam biraz kişilerden gitti.
Teşekkür ederim ben.
Siz aslında biraz da takım oyunu vurgusu yaparsınız ama ben de kişiden bir e, soru sormak istiyorum. Konyaspor'un e, bu ikinci yarıda e, İsmail Diomande ile beraber orta sahasındaki sertlik düzeyinin arttığını, o Balkan çocuklarından, gençlerinden oluşan orta sahanın biraz daha kırılgan olduğunu düşünüyorum.
Tamam.
İşte Amir olsun, Milosevic, Jevtovic, e, kanatta da olsa Erdon Dasi, ikinci yarıda devre arasında Rahmanovic geldi. İşte Oğuz Kağan Güçtekin oynadı, Musa oynadı ama ben e, Diomande ile beraber orta sahadaki sertliğini ve Konyaspor'un biraz daha karakteristik olarak da e, daha e, kırılgan yapısının e, bu oyuncuyla da giderildiğini düşünüyorum. Bir oyuncu üzerinden bir şey açıklamak her zaman e, mümkün değildir ve ben biraz karşıyımdır ama bazı oyuncuların da e, takıma katkısıyla ilgili de zaman zaman o ayrımcılığı yapmak da gerekiyor diye düşünüyorum. E, Diomande'yi bu şekilde montenizin de e, sonucunu aldığınızı düşünüyorum. E, ne dersiniz bu konuda?
Evet, e, teşekkürler ilk önce iyi dileklerin için Erhan. Teşekkür ederim. Ya şunu söyleyeyim, Diomande e, Çaykur Rizespor'da oynarken e, beğendiğim bir oyuncuydu. E, oyunun iki yönlü oynayabilen, dediğin sertlikte bir oyuncuydu. E, ve e, buraya anladığım kadarıyla geldiği zaman tabii ki biliyorsunuz Rizespor'un ilk yarı kadrosunda Diomande'nin ismi yazılı değildi. Ondan dolayı e, büyük bir ritim e, açığı oluşmuştu Diomande'de. Ama e, biz e, bildiğimiz oyuncu, yani dedim ya, her oyuncuya dokunmamız lazımdı. Her oyuncuya kendini değerli hissettirmemiz lazımdı. Tabii ki bundan sonrası e, oyuncuların vereceği reaksiyonla şekillenecek bir e, durum. E, sonuçta e, her oyuncuya sonuna kadar şans veremiyorsunuz. E, belli bir plan oturtmanız lazım, belli bir istikrarı yakalamanız lazım ama e, Diomande ilk günden itibaren, ilk antrenmandan itibaren, Beşiktaş Kupa maçından itibaren e, gerçekten çok iyi bir reaksiyon verdi. E, o bahsettiğiniz sadece takım sertliği noktasında değil, saha içinde top Konyaspor'dayken de gerekli sorumluluğu e, alabilen bir oyuncu. Yani biliyorsunuz benim oynatmak istediğim sistemde bir altı numara sadece savunma yapsın, merkezi tutsun diye bir şey yok. Ben sekiz numara rolünü, hatta on numara rolünü orta sahalar arasında paylaştırmak e, üzerine kurmuş olduğum bir sistem var.
Diomande de burada hem e, defansif anlamda gerçekten üstün fiziğiyle her şeyi yapıyor. Hem de ofansif anlamda e, şut, üçüncü bölgeye girişleri, e, takıma üçüncü bölgeye geçirirken bağlantı olma noktasında e, sorumluluklar alıyor. E, ondan dolayı dediğin gibi e, Diomande'den şu ana kadar gösterdiği performanstan çok memnunum herhalde.
E, oynatmak istediğim sistem dediniz. Benim de o dikkatimi çekti. Yani orta saha üzerinde söylediniz ama genel anlamda soruyorum şimdi.
Evet.
Bu seneyle alakalı değil. Belki bu soruya bu sene için cevap veremezsiniz. Konyaspor takımı uzun zamandan beri ileride golcü iyi bir santrafor eksikliğini çok yaşadı. Sizin oynatmak istediğiniz sistemde ön bölgedeki oyuncu nasıl olmalı? Yani yılda ortalama yirmi gol atan bir oyuncu, on beş yirmi arası atan bir oyuncu ama kule tarzında bir oyuncu mu yoksa daha değişik tarz mı? Genel anlamda kafanızdaki model nasıl?
Ya şimdi geçen kafamızdaki modeli söyledik Tarık. Bir, bir radyo programına çıktık. Ya dediler işte Klopp'u beğeniyor musun, Guardiola'yı beğeniyor musun filan. Ben de dedim evet beğeniyorum. Ee, iyi antrenörler, hücum oynuyorlar, işte pas oyunu oynuyorlar filan. E, tabii ki dedim ki e, bundan dolayı ama bunu yapabilme adına bir kadro mühendisliği lazım. Buna uygun oyuncular lazım dedim. Ertesi gün çıktı İlhan Palut Konyaspor'a Liverpool e, ve Manchester City karşı karışımı bir futbol oynatmak istiyorum diye. <laughs> Şimdi aklıma o geldi. E, ya şöyle, tabii ki hücumsal zenginliği olan bir takım e, istiyorum ama e, dediğin gibi özellikle forvet mevkisinde o kule e, tarzı oyuncu değil. E, hem sırtı dönük oynayabilen, hem rakip defans arkasına koşu yapabilen, hem de e, topu taşıyabilen e, oyuncular forvet noktasında gerçekten çok beğendiğim oyuncular. E, bunlara da ligimizden örnek verirsek e, bir önceki dönemde e, Abubakar e, ve hala bunu sürdürüyor. O e, bu noktada örnek bir oyuncu. Gerçekten hem sırtı dönük oynayabiliyor, rakip defans arkasına gidebiliyor, topu taşıyabiliyor vesaire. Kanat oyuncularında da e, içeri devrilebilen, gol yollarına girebilen verkaçlarla, şutlarla e, oyuncular e, tabii ki genel olarak felsefe anlamında tercihim. Ama e, bazen transferde e, her istediğinize ulaşamıyorsunuz. E, takımınızdaki mevcut oyunculardan e, en iyi şekilde faydalanmamız e, gerekir. E, biz de şu anda e, öncelikle bir takım duruşu, daha sonra o bahsettiğiniz hücum zenginliğine gidebilecek organizasyonlar üzerinde çalışacağız. Bazen bireysel olabiliyor hücum zenginliği biliyorsunuz. Bazen takımın komplike yaptığı hücumsal varyasyonlar değerli olabiliyor. Biz şu anda daha çok e, B şıkkı üzerinden ilerliyoruz. Ama e, uzun vadede e, tabii ki hücumsal zenginliği olan, izleyenlere e, zevk veren e, bir takım hedefimiz var.
Hocam, yorumcularımız sordu. Şimdi sıra bana geldi. Kısa cevaplar bekliyorum sizden. Göztepe Fenerbahçe mücadelesinde beş gol vardı ve e, siz müzik dinleyerek hayaller kuran, antrenman sonrasında e, maçı kafanızda oynayan bir teknik adamsınız. Gollü bir maç mı olur Fenerbahçe mücadelesi yoksa e, kısır bir maç mı bekliyorsunuz kafanızda?
Hünkar vallahi bilmiyorum. Yani <laughs> yani bilmiyorum yani nasıl olacağını bilmiyorum ama e, gönül istiyor ki tabii biz savunmayı iyi yapalım. E, hücumu iyi oynayalım. E, az gollü geçsin ama biz istediğimiz e, skoru alalım. Ama e, şundan eminim, e, izleyenlerin keyif alacağı bir maç olacak.
Peki e, Göztepe Fenerbahçe mücadelesinde siz takım başındaydınız ve duran top organizasyonları da vardı. Penaltıları bir kenara bırakıyorum. Serdar Aziz'in attığı gol vesaire, köşe vuruşları. Duran top bu maçın anahtar unsur olur mu? Kilit açıcı unsur olur mu?
Olabilir. E, sadece bu Konyaspor Fenerbahçe maçı için değil, gerçekten Süper Lig'de duran toplar çok önemli. E, Fenerbahçe'nin bu noktada silahları var. Bizim duran top hücumunda e, silahlarımız var. E, evet, bu konuyu e, maçta e, iyi konsantre olan, e, iyi uygulayan e, bence maçta bir adım öne geçebilir.
Peki hocam, Şehiç Trabzon maçından beri yok. Kalede oynayacak mı? Ne zaman dönecek?
Ya Sehiç takımın antrenmanlara başladı ama e, kontrollü bir şekilde başladı. E, Sehiç yüzde yüzünü vermek isteyen bir oyuncu. Bu konuda biraz geri kaldığını hissettiği anda e, takım adına e, kendini huzursuz hissediyor. E, şu anda bugün itibariyle yarım saat sonra idmanda yine bir idmanımız olacak. Ve Sehiç ile en son e, pazar günü antrenmanımızdan sonra hep beraber durumunu değerlendireceğiz. Eray da çok iyi maçlar oynadı. Eray da e, görevini yaptı. Ama e, tabii ki e, bir Sehiç kalitesinden faydalanmak istiyoruz en kısa zamanda.
Peki hocam, arka planda iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonu yıllık program var. Ve e, şu anda otuz iki puanınız var.
Evet.
Kaç puan yazdınız sezon sonuna?
Ya ben hiç onu yapmam biliyor musun Hünkar? Yani şöyle şunu diyemiyorum kendi kendime, ya bu maçı herhalde kaybederiz. Bu maçtan herhalde berabere ayrılırız. Yani gerçekten bunu diyemiyorum yani. Böyle bir e, hesap yapmak e, bana uygun değil. Yani her maça belki favori diğer takım olsa bile e, kazanma amacıyla çıkıyoruz. Onun için e, ben bir plan yapsam yani maç sayısını üçle çarpmamız gerekecek. Onun için şimdi onu söylemeyin, maç maç devam edelim biz.
Peki hocam, bir de şöyle bir bilgi aldım. Sosyal medya hesaplarından biraz sıkıntılıymışsınız. Sizin adınıza sosyal medya hesapları açılmış galiba.
Evet, evet. Ya e, birkaç tane var sosyal medya hesapları, hatta maalesef e, taraftarlarla e, yani düzeysiz, seviyesiz atışmalara kadar e, gittiğini e, duyduğum sosyal medya hesapları. E, bir şekilde şunu söyleyeyim buradan. Teşekkürler bu soruyu sorduğun için Hünkar. Yani hiçbir sosyal medyam yok. E, kullanmıyorum. E, takip de etmiyorum. E, onun için e, taraftarlarımız da bunu bilirse en azından e, bir yanıl, yanılgı içerisinde olmazlar.
Peki hocam, teşekkür ederiz bağlandığınız için, onur verdiniz. Ee, ve bir söz alalım canlı yayında.
Ben teşekkür ederim. Estağfurullah.
Ee, bir e, hafta salı günü veya pazartesi günü biz ekip olarak gelelim. Görüntüleri de beraberinde getirelim. Bir görüntülü analiz yapalım. Onu programda yayınlayalım isterim. E, çünkü bu seyircilerimizin ilgisini çekiyor. E, diğer teknik adamlarla da konuştuğumuzda da e, bunu isteyen bir e, seyirci e, profilimiz de var. Bunu da yapalım lütfen. Sözünü alalım sizden.
Tamam. Tamam tamam hay hay.
Saygılar sunuyoruz.
Ne zaman isterseniz sizi ağırlamaktan zevk duyarız.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Kolay gelsin.
İyi yayınlar.
Başarılar,
Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederiz.
başarılar hocam. İyi.
Sağ olun.